Merhaba arkadaşlar, ben Troll. Bugün sizlerle birlikte sitede yok, Brainrot Oteli oynayacağız. Şimdi bu ne diyor? Gece başına tamam, kabul edin. Reddet. Bu ne? Ne yapacak bu, ne yapacak, ne yapacak? Evet arkadaşlar, geldim. Bu ne? Yok, bu ne engelli? Bunu sevmedim. Reddet. Bak Los Tung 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 Sitosi bak. Sen de gel. Evet, böyle biri var. Gece başına 159 lira ödeme yapar, yok. Tung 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 sitosları sever. Bu ne lan? Peki ne batilin? A orkalitro. Ne diyor? Bir şey demiyor ki. Ne yapacağız biz burada? Satamıyoruz da. Ha. Tam açalım. Niye açılmıyor? Niye açılmıyor? İnternet gitti. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdim yine. Aa, buradaki şeyimiz gitmiş. Yok, Lot'un domunu sitosları sevmeyiz dedik. Nereye gidiyor? Ha. Tamam. Yok. O ben Orkalitro'yu istiyorum. Piklini Batilini de güzeldi de. Niye? Abi niye bilirlerle gelip duruyor? Ha tam Los Dong Dong yok. Bu da kötü kötü. Ama siz benim Allah Allah delirtmeye mi çalışıyorsunuz? Ha ha, tralera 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 geldi. Neyse, indeks için alırız. İndeks indeks. Ama sen git lerlerine. Böyle bir şey varmış. Evet. Gece başına 158 yok, kötü bu. Epik var. Epik var. Ben onu istiyorum. Ben onu istiyorum. Gel sen, sen gel, sen gel, sen gel, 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 gel. Tamam, bunun tabii ki de kötü. Satabiliyor muyuz? Satamıyormuş. Aa, zaten bir yerimiz varmış. Kötü. Kötü. Oh, tralero tralera tavalala. Trippi troppi geldi. Bunların şeylerini değiştirebil yok. Evet. Madung sen de gel Madung. Kullanılabilir. O da yokmuş. Tam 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 tam.
Evet arkadaşlar. Yok. Kötü bu. Kötü. Sen de git. Sen gel. Madung sen de gel. Madung. Yok sen kötüsün. Tu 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 sahur. Ne? Abun tu tu sahurmuş. Tralir tra tralir. O nasıl uyuyor? Madung. Madung bir şeyler yapıyor ama çok garip bir şeyler yapıyor. 30 Robux'a elit paket varmış. Tripi tropi gel sen. Tu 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 sahur. Sen git. Bu gelsin çok arası kaldı. Neyse aman gel ya. Ama çok kötü ya. Niye ben? Trip tropi sen gel. Sen iyi para veriyorsun. Trip tropi. Epic geldi. Epic geldi. Epic geldi. Epic geldi. Ben seni kabul edeceğim. Hah, tamam. Seni reddedeceğiz. Seni de reddedeceğiz. Hah, Urkalero Urkala gel. Koç uf 400 sen. Neyse iyi. Bunlar nasıl uyuyor ya? Çok merak. Tam bunu bir güncelleyelim. Ne oluyorsa. Sonraki şey kaç? 25K istiyormuş. Yok sen kötüsün. Bak bu iyi. Sen değilsin. Sınırlıymış. Yani yok. Yanlış bulmuşum. Dışarıdaki şey sınırlı yani. Sınırlı beyinler. En yüksek beyin rotları bu mu benim? Brr tabii gecede 733 lira veriyormuş. Bak güzel. Tamam sen iyi. Bak sen iyisin. Yok sen kötü. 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 Bu çok kötü. Kötü bu. Uf bak bu güzelmiş. Liralarla sen gel. Habibi Habibi bu. Yok sen kötü. Tu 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 sahur geldi. Kaç lira veriyor? O 215 iyidir. İyi. Kaç lira? Oha bu iyi bak. En iyisi bu. <clears throat> Bunu da kabul edelim. Kaç bu? 201 yok ya yok. Yok bu kötü. Bu da kötü. Bunun bini var. Sen gel sen gel. Oh korktum biraz. Yok ya bu da kötü.
Efsanevi. Adı ne lan? Bomborana Rekana. Bu uçarak uyuyor. Bu da mı uçarak uyuyacak? Evet. Evet, evet. 5.4.K alabiliyormuşuz. Çevrim dışı. Ne oldu az önce? Bu camdan geldi. Oğlum bak oldu az önce. Kötü. Oo bak bu güzelmiş. Evet. Oo bak bu da güzel. 275. Bu da güzel. Yok bu kötü. Sen git. Bakmadım da. Yok bu da kötü. Baya bir kötü. Aa, tam bak bu iyiymiş. 300 lira veriyor. Seni aldım, seni aldım. 5K mı istiyordu ya? Uf. O 2.5K'ymış. 25K değilmiş. Alalım o zaman. 2K'ya da yükseltme. Yok kötü bu. Sen de gel. Sen gelme. Ay yok sen iyisin. Tamamdır. Kaçsın sen? Gözükmüyorum ki. Allah Allah. Ay bak o iyiydi ya. Neyse bu da iyi bari. 300 lira veriyor. Kaç o? Yıllarla 109 mu? Oğlum çok kötü bu. Kapa. Bizim en iyi şey neymiş? Bum bum bi. Bırım bırım patapim. Bir sıra olsunlar da. Kabul edin bunu. Bunu da kabul edelim. Bunu da kabul edelim. Seni kabul etmeyelim. Seni edeceğiz, seni edeceğiz. Dur dur dur. Yerim yok ama. Bak bu koç. 210 lira. Güzel. Sen de güzelsin. Güzel. Evet arkadaşlar, oyundan çıkmam gerekti. 2.1K kazandım AFK olduğum için. Bir hemen bir tane de oda alalım ben. O tralala gelmiş. Ne güzel, sen de al. Sen de al. Sen de al ve sen de al. Evet, dörder dörder gittiler. Tralala 10 saniyeymiş. Yok yok. Evet böyle. Yok bu kötü.
Madung. Gelsen Madung. Yok Mararam'mış adı. Gelsen bak sen iyisin. Elit paket varmış ya. Bunu alsam mı ya? Aldım arkadaşlar, hadi lan. Video için aldım. Ne oldu şimdi? Ne verdi bana? Ne? Traleritlor verdi. Bakacağız ona. Kaç lira veriyormuş? Kaç lira? 3. Oha. Oğlum çok fazla lan. Yok bu kötü. Bu da kötüymüş. Ama çok da iyi değilmiş ya. Oha. Bu bayanla kapıcının olduğundan emin miyiz? Kolları epeyince. Allah'ım. Yok sen iyisin. Bizim Los Traleritos gitmiş ve uf. Bayağı bir paramız olmuş. Biz hemen bir yükseltelim, ne var ne yok. Sonraki 10K istiyormuş. Biz bir hemen bunu yükseltelim de. Cappuccino Assassino. Sen gel. Yok Lillerle kötü. Sen de gel. Oha lan. Epikler çok zor çıkıyor. Hemen çıkmıyorlar. Hiçbir şey gelmiyor ki. Hep lirlilerle atıyor. Amararam. Kaç lira? Neyse kötü de olsun. Tek bu mu elit paketi var? Aa bu sınırlıymış. Trallerotlar. Tekrar alabiliyoruz değil mi? Evet. Sen bir 10K yapıp bir tane daha oda alalım da. Allah. Bu kötüden aman dursun. Sen de gel. Buradan oha 299 değil 9 Robux'muş Allah Tralleri. Ama çok iyi bir şey yokmuş ya. Tamam bak ucuz da hiç iyi bir şey yok ki. Ve tek Los Tralerito'lar iyiydi. Öbürleri kötü olan. Hepsini alayım. Hepsini aldık. Yok mis gibi. Sen kaç yok. Sen de kötüsün. Hayır. O hadi lan iyi bir şey gelsin lütfen. Ya 209 liralıklar geliyor. Oğlum bu Los Traleritos kadar iyi bir şey yoktur ya.
Bu arada arkadaşlar bir video daha paylaştım. O video ilgi görülürse oradaki 9 Robux'luk bir şey alacaktım. Neydi unuttum. Bakalım bir yok. Burada epic paketmiş. Ben elit sanıyorum. Elit. Epic ya. Yok kötüsün. Hadi lan iyi bir şey gelmiyor mu hiç? Yok hiçbir şey gelmiyor. Uf bak bu balerina cappuccino. Evet bir tane daha bir oda alalım da. Bir sürü odamız olacak. Bir sürü. Bu 10K evet. 10K'da kalalım. Bu ne? Hayır. Alalım. Sen de gel. Bir sürü şey aldık. Oha kaç lira veriyor lan bu? Görünmüyor da. 851 mi? Of bak güzelmiş bu. Şimdi biz bir en iyi şeyimiz, aa en iyi şeyimiz bırrım bırrım patapiymiş. Yok en iyi şeyimiz evet. En iyi şeyimiz gerçekten de şeymiş. Sen gel, sen de gel. Sen gelme. Sen de gelme. Sen de gelme. Tutu sahur. Yok sen de gelme. Kaç lira? Oğlum 161 mi? Poktan ibaret. Niye? Oğlum ha balerina cappuccino bak. Balerina cappuccino, balerina cappuccino kaç? Kaç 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 229. Kötü. Bak büyü. Tralero tralalita. Uf bak bu değilmiş. Sen de gel. Bir biz hemen iki kaldığımızda şey arttıralım upgrade'leri. Tamamdır. O domuz şeye bakıyordu az önce de. Yok kötü. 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 Abi niye hiç iyi bir şey gelmiyor?
Oo bak bu 308 liraymış. Güzel. Bu da güzel. Uf, bu balonda cappuccino'lar hep en yüksek oluyor. Bak tekrar yüksek geldi. Ballerina cappuccina. Yok bu kötü. Bir hemen bir sıra olsunlar da öyle bakalım. Çok yavaş yavaş geliyorlar. Tutu Sahur. Kesin Tutu Sahur gelecek sanırım. Evet, sıra bu kadar. Hepsini de tabii ki de engelleyeceğim. Ha, o güzel diye ben niye kötü. Tamam onu alalım bari. Şans arttırma varmış, 5 dakika yok ya. Sonra şans arttırılırsa ne olacak ya? Premium sen en iyisi o değil mi? Bu gizliler varmış. Ola Grande Combinazione varmış. Ham. Bizim Los Traleritos yok o Rainbow gibi olanda. Tamam gel sen de gel. Sen de gel. Hepiniz gelin ya. Hepiniz gelin. Para yok lan bizde. Tamam hadi. Bunu bir yükseltelim. Yükseltince ne oluyor ki? Hiçbir şey değişmiyor. Gel. Sen de gel. 360 bir. Sen de gel. Nadir bir tralero tralita. 30 lira. 130 ama seni de kabul edelim ya. Para yok lan bizde. Para olmuyor bizde. Yok. Tamam sen de gel valla. En kötüleri bile alacağım. Evet. Madung gelmiş yine. Madung canım benim Madung'um. <clears throat> Yok hiç iyi bir şey gelmeyecek. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bombambini Gusini geldi. Ve videoda burada sonlandıracağım. Neydi? Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bayağı bir video atmayı planlıyorum. Yani bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.